Evet arkadaşlar, bugün Burak'a deney ya şaka yapacağız. Gördüğünüz gibi su ve havluyla gelin. Kendisi yatıyor. Burak.
Hı.
Kalksana.
Yok ya.
Kalk, video çekeceğiz.
Ne videosu?
Kalk, deneyeceğiz gel. Gel.
Allah suyu üstüme dökmeyecek.
Gördüğün burada bir su var gördüğün gibi, hiç normal bir su deme.
İçine bir şey dökmedim.
Yani normal bir su deme.
Bir bakacağım dur.
Kokla. Deme.
Gıda boyası da yapmamış.
Normal bir havlu deme.
Evet.
Biraz şöyle geçsene buraya.
Ne bırak abi.
Normal bir havlu deme. Şimdi bir şey atacağım.
Dur, içinde bir şey yok değil mi?
Tamam, yok işte. Suyu bir derinden bir daha kokla. Tamam.
Tamam.
Şimdi havluda da bir şey yoktu. Hokus pokus abrakadabra.
Abrakadabra ne ya?
Şimdi bir derinden koklar mısın? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de bizden bu kadar. Burak'a şaka yaptık.